Ay ne iyi oldu da kaçırdınız beni. Daralıyorum mektepte rahibe, mürebbiye.
Adama maşeret öğrenirsin, fena mı?
Sonra gelir bize öğretirsin.
Hı. Siz öğrenmişsiniz zaten. Kılığınız, kıyafetiniz değişmiş. Ama yakışmış. Eli yüzü düzgün çocuklarmışsınız meğer. Ay ben sizi çok özlüyorum çocuklar. E, seni bile özlüyorum Maruf.
Neyse hadi. Eyvah. Yandık.
Ee, biz hiç ayrılmıyoruz da birbirimizden <laughs> alışık değiliz. Demhaneye de çıkamıyorum ben. Okuldan birilerinin kulağına gider diye.
Anlaşılan bu gece tek dertli olan ben değilim. İyi hadi. Gelin içeri gelin. Havalandırırız buraları bir. Babam hiçbir şey anlamaz.
Hadi bakalım. Bu defa da masanın kenarına çarpılan tüm ayak serçe parmaklarını açıyoruz.
Harbi ya. <laughs>
Ben de Feride'min kaşının ortasına, kirpiğinin gölgesine, bir de sağ avucunun şurasında küçük bir ben var. Ona içiyorum.
Vay.
Yarasın. Sen kendini boşuna üzüyorsun.
Doğru söylüyorsun. İnsan sevgilisinden ayrılınca üzülür mü? Niye üzülüyor ki? Bunlar her gün yaşadığımız şeyler, haklısın.
Siz ayrılmadınız ki.
Gerçek hayattan kopmadan içiyoruz.
Feride mektepteki herkesten saklıyor ayrıldığınızı. Sence bu ne demek?
Ne demek?
Kendini hala sana ait hissediyor demek. Ayrıldığınızı ilan etmiyor çünkü tekrar sana dönmek istiyor.
Yok canım sen de.
İster inan, ister inanma. Ama öyle. Hem kadınları benden daha mı iyi bileceksin? Ona biraz zaman ver Kamran. Gör bak, kavuşacaksınız tekrar. Ben eminim.
Öyle sermestim ki idrak etmesem dünya nedir? Ben kimem, saki olan kimdir? Mey sehba nedir? Aman aman aman. Gerçi canandan dili şeyda için kam isterem. Gerçi canandan dili şeyda için.